Herkese merhaba arkadaşlar, ben sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar biz şey Yalova'ya gideceğiz bayram diye. Ondan bir hafta boyunca video çekmeyeceğim. Ee, ona göre. İşte arkadaşlar ben de dedim ki bir saatlik bir saat gibi bir şeyde video çekeyim dedim. Şu anda da karşınızdayım Brawl Stars. Şu dur, hayır onu istemiyorum. Neyse başlayalım biz direkt. Ben en son bu kahramanı almıştım, kahramanlarım. Söyleyeceğim size. Bakın bu çok kötü bir ama ben bunu hiç sevmiyorum. Ama sen mi bunu? Ha, oğlum yürü git ya. Kıza bak, artist. Hadi doğalım hemen. Arkadaşlar belki orada da video çekebilirim. Ama çekemeyebilirim. Onu ben bilmiyorum yani, annem verirse çekerim yani. Annem bana orada telefonu yasaklayacakmış. Bir de benim telefonum. Telefonu burada da bırakacağım. Bırakabilirim. Bilmiyorum. Roblox'a girek ya, bu ne? Abi ben ben neden oyun değiştiriyorum? Ben YouTuber'lık hatası yapıyorum. Ben neden oyun değiştiriyorum? Robux, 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 Robux. Çok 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 sıkıldı. Getirme. Ay ben hep bu hatayı yapıyorum. Hiç sevmiyorum bu hatayı da. Allah'ınızı seviyorsanız bakmayın arkadaşlar. Parkura gidelim. Çet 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 bağlı. Bir de parkur reis parkurda yürüdü. Hemen ben gelip git. Ya ben neden böyle belalıyım diye daha demin arkadaşlar görmeniz lazım. Aa, Allah Allah.
E, sürüyormuş. Hemen gidelim. Bu bir hafta boyunca şey video atmayacağım YouTube'a. Üç gün üç gün daha altı gün boyunca. Bilmiyorum altı günden önce de. Biz çünkü biz önce Yalova'ya gideceğiz. Sonra babamlar gelecek. Ama ben hep ölüyorum. Parkur reisim. Herhalde ben burada şeyim ya. Zıplama tuşum bozuk benim ya Roblox'ta. Aa bak burada bal gibi ne güzel geçiyor. Hemen bekleyin. Ses geliyormuş la, bir anda korktum bu ne sesi diye. Ben hemen şuraya gidip geliyorum. Evet. Uçurumun kenarındayız. Ay Yusuf bu kıyafeti değiştirmiş. Ben bu kıyafeti hiç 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 sevmiyorum. Gerizekalı Yusuf. Ben her harf miyim? Ben başka YouTuber'ları sevmiyorum belki. Harika Panda'yı arkadaşlar ben sevmiyorum. Hep dostum dostum diyor. Dostum dostum demeden çekse mükemmel de. Hep dostum dostum hiç sevmiyorum yani. Siz, sizin de sevmediğiniz YouTuber'lar var yani arkadaşlar. Ne oldu lan? Slenderman parkur. Ay bu parkurların hiçbir şeyi yok ki, sadece üst değiştirebiliyoruz. Gel lan buraya, ben Slenderman'iyim. Bunu yiyormuş gibi yapayım da. Ay ne kadar korkunç. <laughs> Şu an çok değişik şeyler arıyorum. Oğlum ne yapıyorsun sen? <gasps> Neyse açalım ya. Çok sıkıcı oyunlar var. Yüzümü beş yüz bin abonede göstereceğim. Yüzümü ben beş yüz bin abonede. Bakın bin. Enes Batur. Arkadaşlar önce bir dört abone olalım yani yani yani. Kerem oğlum beni bir hafta veya bir hafta gibi bir şey göremeyeceği. Vah vah vah. Yorum yaz buna Kerem. Yorumlara bakacağım. Kerem yorum yaz buna. Yorum yaz arkadaşlar ne olur bakın. Ne yorumu la filan deyin yani.
Hani? Ben hangi ülkeyim oğlum? Üstüne geçtim. Bu daha ben hangi ülkeyim lan? <gasps> Ama ben bu ülkenin adını var. Ben Türk'üm oğlum, Türk'üm. Onu neden seçeyim ben yani arkadaşlar, doğru değil mi? Bakın ben Türk'üm oğlum. Ben Türk çocuğuyum. O Osman. Ben neden şimdi küfür ettim? Videoda duraklanmamış. He. Bu. Ben üstümü değiştiririm, sıkıntı yok. Baba baba zirvede. Oğlum siz kim oluyorsunuz lan? Oğlum. Pre. Attılar. iki üç tane şeyi bile yok edemedim daha. Ama bir sürü var. Ana Türkmüş lan bunlar. Abi biz şimdi Türk bana da alacaklar mı Türklerim, Türklerde? Biz de Türk'üz ha yani. Şu anda Türkçe konuşuyoruz. Kon- Türkçe konuştuğumuza göre Türk'üz. Abi Türkler Türklere mi saldıracak şimdi? Türkler Türklere saldırmasın ya. Hemen param iki yüz olsun, alacağım bunu. Hadi. Din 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 din. Ben Türk'üm, Türk'üm diyene. Arkadaşlar bu oyunun bir tane kötü yanı var. Ee, Türkler Türklere saldırması. Ben de Türk'üm. Hemen Türk bayrağını da koyalım ki bize saldırmasın. Ben de Türk'üm. Ben de. Kim?
Adopt me. Oğlum ben de bir Türk'üm ha. Bu ne lan? Bir şey demiş tamam. Oğlum sen neredesin? Nereye gittin abi yani? Evet buradaymış. Gel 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 bir. Pist baba. Sıkıntı yok baba. Pist. Sen de benimle gel. Sen de benim pro sevim lise. Neyse ben gideyim arkadaşlar. Çok fazla durmamıza gerek yok. Benim bölgeme Türklerden başka kimse gelemez. Dın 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 dın. <laughs> Ben ne diyorum ha? Ama neyse hemen gideyim de şeyimi yapayım. Şalkır şalkır. Şalkır şarkı şalkır. Sıkıntı yok baba. Biz bir de sizin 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 tika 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 tika. O hemen bitsin de gitsin şeylere saldırsın. Ama abi Türkler Türklere saldırmasın ya. Çok kötü olur yani şöyle. Oğlum Türk'üz ha. Neden Türkleri köyü eve geçiriyorsunuz? Ele geçiriyor. Arkadaşlar bakın ya. Bir Türk aşkıymış gelsin. Türk aşk. Türk aşkıymış. Hiç küçülüyor zaten. Mm, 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 mm. Aslında o Türk değil arkadaşlar. Ben Türk'üm, baksana bayrağımızın rengi kırmızı. Yakalarsan kış kış. Saldırma bana. Hemen gidelim, bunu nasıl geliştireceğiz ona bakalım. Bu geliştirmemiz için bin beş yüz istiyor ki başka da yok. Tamam. Peki seni nasıl geliştireceğiz? Sen nasıl değiş? Ne? Ne?
Yemin ediyorum arkadaşlar para da gelmedi, silindi. Para da gelmedi, silindi. Bu ne şimdi? Bu nasıl oluyor? Para da gelmedi, silindi yani. Oğlum atıyorsunuzdan oluyor. Para gelmiyor ki. Para gelmesi lazım. Bana para, bana para gelsin. Bana paraları yazın. Aha Türk askerleri işte geliyor. Özel harekat işte geliyor. Harekat. Harekat. Özel harekat. İşte gel. Gel gel. Gel bir gel bir gel gel. Hmm. Bura benim. Bekle bir ona bakayım, onun fiyatı iki yüz elliymiş, alayım hemen. Yaptırsın, yapılıyor o. Bu beş yüz, bu çok pahalı, almayalım. Hemen o yapılsın arkadaşlar. Ama sizin Türkler bizim Türkleri öldürdü. Abi bak bu oyunun en kötü yanı bu. İşte geliyor özel harekat.
Bugün daha önceden yaptığım bir şeye benzer bir şey yapacağım. Çok sevdiğiniz bir videoyu Minecraft serimizde en çok sevdiğim videolardan bir tanesiydi. Dümdüz kazma. üç saat boyunca dümdüz yapanlar yapma. üç saat boyunca dümdüz kazmıştı. Bu sefer de uçacağız. Böyle bir elytra var. Elytrayla birkaç saat boyunca uçacağız. Ne kadar uçacağız ben de bilmiyorum. Bu videoyu beğendiğiniz hatta aynısını böyle yapacağım.
İşte geliyor.
Ben de gittiğime doğru değil, farklı bir yere doğru birkaç saat boyunca uçalım. Bakın nelerle karşılaşacağım. Eğer daha fazla Minecraft Survival videoyu istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi, bakın bu videoya beş yüz doksan iki milyon like gelirse şimdi neyi arkadaşlar çekemezsiniz. Şimdi videoya başlamadan önce ben burada bir üzücü bir şey fark ettim. Artık oyundaki uyuyorum. Nasıl o zaman sayılır bilmiyorum. Ee, etrafta böyle neler var, neler var, ve bir şey fark ettim. Bir etrafta. Ama bir yere bakmamıştım özellikle. O yerde benim kendi emeğimle yaptığım bir yer var. Ender'a gidip Ender Dragon'ın yumurtasını almıştım, değil mi? Ve bana özel bir yer yapmıştım. Ve o artık yok. Yumurtamız yok.
Yumurtamızı birisi çaldı. Ve kim çaldı bilmiyorum. En son polis e, çekmiş. Ama videoyu izlemedim ve yumurtamı o mu çaldı bilmiyorum. Kim çaldı yumurtamı hiçbir fikrim yok. Lütfen yumurtamı geri verir misiniz?
Lan reset mi çekim illahi? İki saat bununla uğraşıyorum. Susamadım da. Sen kaç T L? bin iki yüz olmak üzere ama. Umarım uğraş rakip penceremek olmazsın, direkt gitmezsin. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor. Şeylerimiz de oldu ama. Baksanıza arkadaşlar, Türkler Türklere saldırıyor yani. Aha, süper füze attılar. İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor harekat. Oğlum insan bir arkadaşına yardım eder ya. Bu oyunu, bu yanını hiç sevmiyorum. Türkler Türklere neden saldırıyor yani şimdiki? Yani daha demin yirmi beş liram boşa gitti. Gene reset karakter çekim oğlum. İllahi gene reset karakter çektirmek istiyorlar ha. Burada. Burada da var abi. Orada da var. Bu nasıl iş yani? <gasps> Geliyor, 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 geliyor. Arkadaşlar geldi. Lan yürüyün gidin. Çok havalılar ya sanki, baksanıza. Silahlara bak, silahlara. Abi bize neden böyle silahları vermiyorlar? Ya yürüyün gidin ya. İşte geliyor. Abi Türkler alsın benim için yeter. Hadi hadi. Ben hemen para kasıp geliyorum. Alo. Alo baba. Savaş var dünyada. Üçüncü savaş. Kızım. Ya oğlum. Dışarı bak. Tank. Tanklar. O tankların hepsine bin. Tamam mı? Hepsinde de ben varım. Tamam baba. Tamam baba. İşte geliyor. Ananı avradını.
Baba baba binemedim baba. Kızım kurban oğlum. Ben sana nereden kızım diyorum. Şuna bin. Aa, tarıyorlar beni baba. Baba. Gidin gidin siktirin. Özel harekatımız. Bura bizim evimiz. Aha gittiler, git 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 git. Aman lan tertipler. Şetetlikiler. Şekelete çikilet. Çikolata çikite çike çike çikite.
Seni arıyor. Nereye baksam gözlerim seni arıyor.
Anne.
Çapkın edasına
Bekle videoyu durdurayım. Lan. Nasıl öldüm? Ben nasıl ölürüm oğlum? Senin ağzına sıçayım. Abi küçük ama iyi. Ben en iyisi götümü göstermeyeyim kimseye. <laughs> Abi küçücük adam büyücük adama tek attı ya. Yok abi ya, o hile o adam. Evet şu anda abimiz ve ablamlarımız. Gücünüz küçüklere mi yetiyorlar? Koskoca adama tek atıyorlar ya abi. Ben burada kasacağım vallahi, kimse gelemez buraya.
Bakın ben buradayım, şehrin kralı. Ben burada. La beni duyan yok mu? Duyun beni, duyun. Sevin beni. Oğlum sinek. Sinek oğlu sinek. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün de burada sonuna gelelim. Hı. Ba beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha demin dediğim gibi şey bir hafta boyunca video çekmeyeceğim. Kerem. Olan Kerem, videoya yorum yazacaksın. Ona göre kanki. Hadi bay bay.